Haliyle bugünlerde bu sürece yaklaşımı sebebiyle şöyle yorumlar yapılmaya başladı. Ana muhalefet C H P'den İYİ Parti'ye mi geçti acaba? E şeklinde yorumlar yapılmaya başladı. Buna katılıyor musunuz? Bu yaklaşıma katılıyor musunuz? Ana muhalefetin C H P'nin tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle biraz da iç siyasete giriş yaparak yorumlarınızı duymak isteriz.
Komisyon bu siyasi muhalefet olarak tanımlamak doğru değildir. Vatansever olmakla vatanının bu e, konuda hassasiyetlerini görememektir. Yani ben burada İYİ Parti'yi vatansever bir duruş sergilediğini görüyorum. Arzu ederdim ki diğer partiler de aynı hassasiyeti göstersinler. Vatanseverliğin gereği olarak bu konu söz konusu edilemez. Bu konu konuşulamaz desinler. Yani buradan e, belki biraz sonra gireceğimiz konuya girmek zorunda kalıyorum ama